Öncelikle hepinize merhaba sevgili Retro Evreni sakinleri. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu bölümde 2024'ün ilk videosunda Sega Dreamcast unutulmaz oyunları oynayacağız. Hep birlikte o yıllara döneceğiz. O yıllarda birçok şey değişiyordu.
Artık devir değişti. Tabi çelik de değişti.
Bir kere artık 32 bit konsolların devri kapanmıştı. Hatta bize hiç uğramayan Nintendo 64'ün bile devri kapanmıştı. Bilgisayarda daha çok vakit geçiriyordum. İlk bilgisayarımı almıştım. İnterneti var, emülatörler var, 3DFX kartlar sayesinde süper grafikli oyunlar var.
We could use our technology to help feed the world. But then we thought, hey, we could use it for games.
3DFX PC accelerators. So powerful, it's kind of ridiculous.
Tabii PC tarafında da eksikler vardı. Gamepad'ler hala 4 tuş destekliyordu. Benim gibi Atari salonundan gelmiş Street Fighter oynamayı sevenler için bu bayağı eksiydi. Konsolların kolay kullanımı vardı, yani CD takar takmaz oyununuz açılıyordu, install derdi yoktu. Konsolların 128 bit grafik işlemciye geçmesiyle birlikte tabii PC'deki kaliteyi yakaladılar, hatta aştılar. Sega Dreamcast'ı almamın en büyük nedeni tabii ki Marvel vs. Capcom ve Street Fighter 3 Double Impact. Aslına bakarsanız Sega Dreamcast o yıllarda Avrupalı, Amerikalı bir konsol severin bütün ihtiyaçlarını karşılayacak bir cihazmış. Bir kere modem girişi var. Başka bir aparata ihtiyaç duymadan 4 kişi direkt gamepad'leri takıp portlara oynamak da bir avantaj tabii ki. Tabii Türkiye'de biz bunların hiçbirinden faydalanamadık. Evet, Sega'nın son konsolu Dreamcast'in saltanatı PlayStation 2 gelene kadar sürdü. Gelin hadi oyunlara bakalım. Dreamcast'in grafik gücünü kullandığı için serinin önceki oyunlarına göre çok daha iyi grafikleri olan Resident Evil Code Veronica Türkiye'de bile birçok kişiye Dreamcast aldırdığına eminim. Ben pek Resident Evil'ci değilim bu arada. Eski oyunları kadar olmasa da Mortal Kombat 4 Atari salonlarında fena bir başarı yakalamamıştı. Benim pek sevdiğim bir oyun değil, açık söyleyeyim. 3D oyunu pek beğenmemiştim. Tam oturtamamışlardı oyunlar ama şimdi bakınca güzel geliyor. Her neyse, PlayStation'daki versiyon fecaatti zaten PlayStation 1'deki. Ama Dreamcast'teki versiyon 3 fazladan karakterle belki de Mortal Kombat 4'ün en iyi sürümü. Prince of Persia'nın ilk 3D oyunu Dreamcast'te de gelmişti Windows'la birlikte.
Windows oyunlarının Dreamcast'te kolayca uyarlanmasının bir nedeni de Windows Console Edition adlı bir işletim sistemine sahip olması. Prince of Persia'ya gelecek olursak, tabii 3D grafikler güzel ama o 2D'deki oynanışı buna uyarlayınca ortaya pek iyi bir oyun çıkmamıştı ama yine de oynanacak bir oyun, fena değil yani. İlk kez Atari salonlarında gördüğüm Capcom'un Psikyo ile ortak çalışması Canon Spike Dreamcast'te gördüğümde tabii ki heyecanlanmıştım. Fena bir oyun değildi. Fena bir shooter oyun değildi. Charlie Nash, Cammy gibi ünlü Street Fighter karakterlerini de bu oyunda seçebiliyorduk. Şimdi bile oynanabilecek bir oyun. Die Hard ve Spike Out gibi şahane Sega oyunlarını Atari salonlarında oynayıp evde oynayamamak bizim için üzücüydü o yıllarda ama Dreamcast'te bu değişti. Dynamite Cop Dreamcast için yapılmış. Final Fight tarzı oyunlara yeni bir soluk getiren şahane grafikler, müthiş oynanışıyla unutulmaz oyunlar arasında yerini almıştır. Kendisinden önceki hiçbir yarış oyununa benzemeyen Crazy Taxi oyunları hem arcade Atari salonu hem de Dreamcast için unutulmaz oyunlar arasındadır. Benim bile severek oynadığım bir oyundur. Sega deyince aklımıza ilk gelen maskot tabii ki Sonic ama Sonic için de işler o yıllarda pek iyi gitmiyordu. En azından Sonic Adventure'a kadar. Sega Mega Drive'a çıkan Sonic 3D Blast ya da Saturn'e çıkan Sonic oyunları hiçbir iz bırakmadı oyun dünyasında bence tabii bu. Ama Sonic Adventure gerçekten iyi bir oyundu.
Marvel vs. Capcom 2.
Marvel vs. Capcom 2 öncelikle sadece arcade ve Dreamcast için çıktı. Sonradan diğer makinalara geldi. Marvel vs. Capcom 2'yi gördüğümde artık Dreamcast almam gerektiğini anlamıştım. Çok eğlenceli bir oyundur. Belki de serinin en iyi oyunudur. Capcom'un büyük ihtimalle Super Smash Brothers'a rakip olarak çıkarttığı Power Stone oyununu ilk defa Atari salonlarında oynamıştım. Sonra Dreamcast'te de görünce birinci ve ikinci oyunu oynadım. Gelin biraz bakalım. Falcon alalım. Çok ilginç oyunlardı bunlar. Devamı gelmedi ama.
準備 OK。
Bunları alabiliyorduk galiba. Evet, power up. Bunları nasıl kullanıyorduk ama onları hatırlamıyorum vallahi. Bunları şuraya itebiliyor muyum? Ha, onları oraya itemiyoruz. Tutma olması lazım. Kaçma var, tutma yok. Şimdi bile eğlenceyle oynanabilen bir oyun. Allah bazuka. De bu değişti. Ha, bütün stone'ları alınca değişiyordu. Geçelim başka bir oyuna. 1998 yılında bana Capcom ve SNK'in birlikte oyun yapacaklarını söyleseniz buna asla inanmazdım ama 2000'de Capcom vs SNK çıktı. Hem King of Fighters sevenleri hem Street Fighter sevenleri eğlendirecek düzeyde iyi bir oyundu. Street Fighter'ın yeni nesil oyunu Street Fighter 3 Atari salonlarında pek tutmadı ama Dreamcast'te saatlerce oynadığımı biliyorum ve Dreamcast'te biraz da Street Fighter 3 serisi için aldım. House of the Dead serisi hem Atari salonunda hem de Dreamcast'te popüler bir oyundu. Tabancayla oynanıyordu fakat Dreamcast'te ben tabancalı olarak oynamadım. Arcade'de tabancalı versiyonunu oynamıştım. Tabanca olmayınca bu tip oyunların keyfi yarı yarıya düşüyor. Bu arada Sega battıktan sonra önce PC'ye sonra bütün konsollara çıktı bu oyun. 18 Wheeler pek benim tarzım bir oyun değildi ama kuzenim Dreamcast'te oynarken ilgimi çeken oyunlardan biriydi. Benim gördüğüm ilk tır yarışı oyunu diyebiliriz.
The drivers know these 26-meter vehicles like the backs of their hands. Time is running out.
Skies of Arcadia'yı bitirip bitirmediğimi hatırlamıyorum ama Dreamcast'in oyun kütüphanesindeki en dikkat çekici oyunlardan biri olduğunu hatırlıyorum. Belki de Skies of Arcadia'ya yeni bir şans vermenin zamanı gelmiştir. Kendine has oyun tarzıyla Soul Edge ya da Soul Calibur serisi her zaman ilgimi çekti. Dreamcast'te yine ilk aldığım oyunlardan biri Soul Calibur'du. Namco da ilk defa Sega'ya bir kıyak yapıp bu oyunu vermişti. Keşke Tekken'i de verseydi. Bir oyuna bakalım hadi.
Welcome back to the stage of history.
İlk oyuna göre grafikleri çok iyiydi tabii bunun.
Ivy versus Maxi. Battle 1. Fight!
Ivy de favori karakterimdi bu arada. Süper'i de bulduk hemen.
You win! Battle 2. Fight!
Ring Out vardı yine. Geçelim başka bir oyuna.
Strengthened the soul of
Dead or Alive 2 Dreamcast'te aldığım ilk oyunlardan biriydi. Şahane görselleri vardı. Yeni şeyler getirmişti. 3D dövüş oyunlarına yeni mekanikler getirmişti. İlk oyunda Tecmo'yu batmaktan kurtardığını önceden videolarımda bahsetmiştim. Gelin biraz oynayalım. Mekanların aşağı yukarı doğru açılması falan ilk herhalde bu oyunda. Şu arkadaşı alalım. Biraz Final Fantasy 8'deki Squall'a benziyor.
よろしくね。
行くぞ。
Gerçekten grafikleri güzel. Hala iyi yani. Bunlar kırılıyordu galiba şu duvarlar. Ya da rakibi aşağı düşürebiliyorduk. Bunu nasıl yapıyoruz ama unuttum vallahi. Biraz oynamak lazım. Tutmadı tek tuş. Bunların oynanışları Tekken kadar iyi değildi.
いいた。お前はまさか。
Bura mı kırılıyordu ya? Buranın kırılması lazım ama evet. Başardık. Daha önce başka bir dövüş oyununda hiç böyle bir şey yoktu galiba. Geçelim başka bir oyuna.
は無事解決し、生徒 た ちは今で は 何事もなかったかのように、また繰り返しの日常へと戻っていった。
Capcom bu nesilde Dreamcast'te bir kıyak geçiyordu ve en iyi dövüş oyunlarını Dreamcast'te getiriyordu. Rival Schools 2 ilk oyun kadar eğlenceli oynanışı ve çok daha iyi grafikleriyle unutulmaz oyunlardan biri.
し かし、今また学園 に戦慄 が走 ろうとしている。学園に 何が起こったのか。
Gelin biraz oynayalım. Project Justice ikinci oyun ama aslında bu bildiğimiz şey. Rival Schools. Hangisini seçelim? Bunu seçelim. Biraz uzun konuşma vardı galiba bu oyunda. Acaba startla direkt geçebiliyor muyuz? Evet, geçtik.
Akira. Akira ile başlayalım. Street Fighter 5'te de vardı.
しっかりしなきゃ。行くよ。
Bir grafikler ilk oyunla karşılaştırılamaz bile.
と、与えとやろうってのかい？
Havaya kaldırma nasıl böyle? Kendine has bir oynanışı vardı bu oyunun. Oo, combo girdi bize. Şeyler nasıldı acaba? Ha, bu tutma, kaçma. Süperler nasıldı böyle? Havada mı atıyor bunu? Belki de Capcom'un en başarılı 3D oyunlarından biri bu oyun. Ama devamını getirmediler nedense. Evet, geçelim başka bir oyuna. Virtua Tennis yine Sega'nın o zamanlar yaptığı en iyi spor oyunlarından biri. Hatta geçmişten günümüze en iyi tenis oyunu olabilir hala. Yeni versiyonları da çıktı galiba, son oyun 4'tü. Gelin bir oynanışına bakalım. Hiç oynamayanlar için. Exhibition diyelim. Patrick Rafter, Tim Henman, Cedric Pioline. Tabii zamanın en ünlü tenisçileri bunlar. Haas'ı seçtim ben. Karşıma da Moya'yı alayım. İlk versiyonunu Atari salonunda görmüştüm. Bu ikinci oyun. Grafikleri görüyorsunuz. Şimdi için bile çok iyi.
Love 15.
Oynanış da gayet kolay. Gerçekçiliğini görüyorsunuz. Tabii rakibimiz fazla güçlü bu arada. Loop atma var mıydı? Bakalım bir. Aa, sayı bizde mi? Bu sefer bizde.
15-30.
Evet.
Şimdi bile zevkle oynanır dediğim gibi. Geçelim başka. Evet, sıradaki oyunumuz Shenmue. Belki de Dreamcast'in en unutulmaz oyunu Shenmue'dur. Yu Suzuki tarafından geliştirilmiş. Dövüş sanatçısı Ryo Hazuki'nin babasının ölümünden sonra intikamını almak için çıktığı yolculuğu konu alan bir oyun. Grafikleri şahanedir bu oyunun. İkinci oyun da çıktı. Bana göre oynanışı çok ağır olduğundan bu oyunu oynamadım ben. Ama yine de unutulmaz oyunlar arasında olduğunu söylemeliyim. Geldik videomuzun son oyununa, Virtua Striker 2 2000 versiyon 2000. Atari sonlarında gördüğümüzde tabii ağzımız açık bakıyorduk bu oyunun grafiklerine. Belki Atari sonlarına çıkmış en iyi futbol oyunu olabilir. Bir maç atıp videoyu kapatacağım artık. Sega battıktan sonra yine bütün konsollara çıktı. GameCube'e çıkmış yeni versiyonları. Yani 2000'li yıllarda bu grafikleri görmek çok acayip bir şeydi. Özellikle biz PlayStation'da FIFA veya PC'de FIFA oynarken böyle kaliteli bir oyun görmek mükemmeldi. İlk maçımız Hollanda ile mi?
Brazil versus France.
Biraz Ronaldo'ya benziyor. <laughs> 9 numara. Dijitalle oynuyormuşuz. Tuşlar nasıl acaba? Pası bulduk. Şutu da bulduk mu tamamdır. Zidane mı o? Galiba Zidane. Hala oynanabilecek oyunlardan biri. Gol atabilecek miyim acaba? Ara pas olması lazım ama. Ha, şut bu. Şuradan şeye geçmemiz lazım. Ha. Taktik değiştirebiliyorduk ama galiba defansif oynuyormuşuz bu arada. Uzaklardan kaleyi denedik ama çok zayıf bir şut. Ama ilk turdan Fransa gelir mi bir insana ya? Ha, Petit'i gördüm. Ayda direkten döndü. Bu uzun saçlı arkadaş Petit'ydi galiba. Defans. Gördüğünüz gibi Brezilya baskın oynuyor. Uzaklardan bir şut. Kaleci de Barthez yani besbelli.
Corner kick.
Petty bu arkadaş. Golü yedik. Taktik değiştirmeyi bulamadım. Atari sonunda start'a basınca değişiyordu bakalım. Bir şey olmadı. Acaba bir tuş mu var? Kendi kalemize gol atmayalım. Oo, çok güzel. Yedik mi? Çok gerçekçiydi ya. Yani Sega'nın çıkardığı oyunların çoğu kaliteliydi o zaman Atari sonunda. Hadi bir şut. Artık gol atalım.
Goal kick.
Çok bastık tuşa.
Time up.
Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.